Büyüme ve olgunlaşma. Mesela çocuk doğduğu zaman kafa çok büyük, gövde küçük oluyor. Ondan sonra böyle kafadan merkezden dışarıya doğru uzuyorsun.
Evet.
Ee, gövde ile ekstremiteler arasında büyüme farkı ve olgunlaşma farkı olduğu için o az önceki görseldeki gibi bir hiyerarşi izliyor.
Hı hı.
İlk başta uzanabiliyor, daha sonradan kısalıyor. Burada da şeyleri vermiş. İşte altı yaşında, on iki yaşında ve ergenliğe giriş döneminde.
Evet.
Ayak bileğinde kısıtlık var, geriye çekişte.
Bu derecede bile tibialis inanılmaz kasılıyor zaten.
Şey konusu da var sende.
Shin.
Şu çizgi bile, çıkıntı kemiğin şurada.
Evet.
Normalde buralarda olması lazım. Hani şeye bak mesela, bu çıkıntı kemiğe bak, biraz daha böyle ortada. Biraz arkaya kaymış.
O ben.
Bu iyice arkaya kaymış. Yani şunun açısından bile, yani şunun buraya duruş mesafesinden bile burada vardı bir oranı var. Onun geriye doğru.